Valencia'da öncelikle Alina Iagupova'yı bir kere ritmini bulmasını mutlaka engellemek lazım. Onu en iyi tanıyan kulüp aslında Çukurova ve Türkiye ama e, o da eminim Çukurova'ya karşı daha iyi oynamak isteyecektir. Onun ritim bulmaması, kontrol altında tutulabilmesi, skor olarak maçı çok iyi açmaması bence en önemli unsurlardan biri. Devamında içeride biz çok kuvvetliyiz. Ciddi bir rotasyonumuz var. Hem Rupert hem Araujo hem Natasha Howard hem yeni transfer Diallo. Carly Samuelson geldi. dört numarada o da çok enteresan faydalar sağlayabilecek bir oyuncu. Fakat rakip de içeride çok kuvvetli. Hem Kayla Alexander hem Mavunga, onları içerideki dominasyonu bir parça üzerimize almamız lazım. Hem rebound olsun, hem paint'ten kolay sayı yememek olsun, hem de onları birazcık belki foullendirip kolay sayı içeriden bulacağımız sayılarda Çukurova'nın üstünlük sağlamasını ben önemli buluyorum. Rakibin e, Alman oyuncusu Fiebich çok iyi bir şutör. E, ondan ve Nadia Fingel'dan yine makul dozda skor yersek, çok boş atış verme vermeme şansını yakalarsak bence Çukurova'nın hücum silahları yine rakibe göre, Burj'a göre zaten çok üstün hücum silahları. E, ama Valencia'ya göre de hücum olarak bence Çukurova önde kalıyor. Daha önemlisi Ahmet Koç'un söylediği gibi çok iyi bir kupa geçirdiler. E, playoff ilk turu, ikinci turu, bunlarda da Türkiye Ligi'nde takım iyice koça alıştı, basketbol oturmaya başladı, yeni roller oturmaya başladı. Burada şu an geriye sarıyorum. Yani ilk oynanan Valencia maçındaki Bridget Carlton veya Marin Johannes'le şu ankiler arasında dağlar kadar fark var. Şu an çok daha iyi oynuyorlar. Ben onların da iki forvedin çok büyük katkı vereceğini düşünüyorum. E, guard olarak e, Yvonne Anderson zaten çok tecrübeli. Biz rakibe göre hem Burj'a göre hem Valencia'ya göre buraları oynamış oyuncu adedi olarak çok öndeyiz. Tecrübe olarak çok öndeyiz. Dolayısıyla hem ne zamandır Türkiye Ligi'nde oynamıyor ama Euroleague'de çok iyi performans sergileyen bir Fatox var elimizde. Yanlış hatırlamıyorsam ligin üçlük yüzdesinde üçüncü sırada olması lazım. Çok iyi bir sezon geçirdi. Yvonne Anderson aynı şekilde öyle. Dolayısıyla dokuz yabancı artı Türklerimizle hem rotasyon olarak hem de Koç Ahmet Kandemir'in gelişiyle bence en çok, en büyük değişen savunma sertliğimiz, savunma detaylarımız oldu. Bence dokuz, on, on bir oynar oyuncuyla üç maçta da bu savunma sertliğini koç yukarıda tutmak isteyecektir. Hı hı. Ve devamlı oyuncu değiştirerek rakibin skorerlerini bu şekilde durdurmak isteyecektir. Bütün bu anlattığımız planlar zaten yolunda giderse ben Çukurova'nın Valencia'yı da geçeceğine yürekten inanıyorum.